Az önce bir hasta yakını size teşekkür mü etti?
Hı. Parası yokmuş, biraz borç verdim. Niye geçemediniz? Sorun ne? Anlat bakalım.
Sorun yok. Neden teşekkür ettiğini söylemeyecek misiniz hocam?
Sen beni neden çağırdığımı söylemeyecek misin? Sorunun ne olduğunu söylemeyecek misin?
Az önce bir hasta yakını size teşekkür etti ve bu da sizi utandırdı.
Senin yüzünden utandım. Stajyer zannetmiş kadın seni. Ben de gerçeği söyledim. O da bana teşekkür etti. Ben de utandım.
Tamam. Eğer siz bana neden teşekkür ettiğini söylemezseniz ben de size sorunun ne olduğunu söylemeyeceğim.
Yapma ama şimdi Zeyno Hoca ya. Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Meraktan delirteceksin beni. Köşeye sıkıştırdın.
Ya sizin dediğiniz gibi ya da refleks.
Evet, ne kaçırdım?
Ateş Hekimoğlu doktorunuz Dilara.
Namaste. İpek hocanızın dediği kadar varmış. Evet, ne kaçırdım?
İğneyi batırdığımızda irkildi.
İrkildi.
Bu iyileşiyorum demek mi?
İrkildi. Nasıl irkildi? Seyirme gibi mi? Spazm gibi mi? Nasıl? Zararlı alışkanlıkların var mı? Sigara içiyor musun?
Ara sıra.
Oh! Hem yoga hem sigara. Olur mu öyle şey? Önce diyorsun ciğerlerimi ben bir güzel zehirle doldurayım, sonra da nefesle rahatlamaya çalışayım.
Biraz iki yüzlü bir durum, farkındayım.
Bu durumun sigarayla ne ilgisi var hocam?
Bir ilgisi yok. Çakmağı var mı diye merak ettim de.
Ne yapıyorsunuz?
Çakralarını yakıyorum. Bir şeyin yok. Taburcu edebilirsiniz.
Ne demek bir şey yok? Numara yapmıyorum.
Hareket ettin. Yani hareket edebiliyorsun. Hadi taburcu edin. Yogi kızımızı daha fazla sıkmayalım.
Numara yapmıyordum. Taburcu olmak istemiyorum.
Hastanede kalmanızı gerektirecek bir durum yok.
İyi değilim diyorum size.
Taburcu işlemlerinizi başlattık.
Sizi hasta olduğuma inan.
Ateş Hoca'ya haber veriyorum.
Çabuk.
Oh.
Doktor.
Oh doktor.
Duyduğuma göre yeni alışkanlıklar edinmişsin.
Smaç gibi mesela.
Hayır. Hastaların ailesiyle görüşmek gibi, onlarla beraber ameliyat izlemek gibi. Bence halüsinasyonlardan dolayı oluyor bu. Çünkü artık sen de hayatı seçtin. Hayatın içinde anlam aramayı tercih ediyorsun. Bravo. Basit. Basit güzeldir ya zaten. Basit bir vaka seçtin sen de. Çetrefilli olmayan, ortalama bir doktorun halledebileceği, bir insana yardım etmenin vereceği tatmin dışında başka hiçbir getirisi olmayan bir vaka seçtin. Bravo.
Karısı teşekkür etti bugün bana.
Sen ne hissettin?
Vallahi ne hissedeceğimi bilemedim doktor.
Yani belki duyguların da atrofi yaşıyordur. Yani bacağın ilk günlerde adım atmaya korkuyordun. Şimdi koşarak geliyorsun hastaneye. Belki duyguların da açılır zamanla.
Hocam Dilara'ya bakar mısınız?
E taburcu etmedik mi onu?
Etmedik, iyi ki de etmemişiz. Nefes alamıyor çünkü. Büyük ihtimal akciğerlerinde sıvı birikti.
Veya numara yapıyor yine. O da olabilir. Rahatla. Bu sefer seni yakmayacağım. Ama fazla da rahatlama. Çünkü bu sefer seni bununla şişleyeceğim. Bak eğer numara yapmıyorsan ciğerlerine sıvı dolmuş demektir. Bu da çok tehlikeli bir durum. Ne yapacağım o zaman? Bunu ciğerlerine sokacağım.
Lokal anestezi yapmamız lazım hocam.
E nerede kaldı bunun eğlencesi Zeyno Hoca? He? Evet, geç bakalım şöyle. Yatırın.
Nefes alamıyor.
Yatırın.
Nefes alamayacak.
Yatırın çabuk.
Hocam. Bu ciğere su birikmesi değil.
Sorun ciğerlerinde değil, kalbinde.
Numara yapmıyormuş. Kalp üzerindeki basıncı azaltın. Nereden kaynaklanıyor bulalım bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.